Mersin'de organize suç örgütüne yönelik gerçekleştirilen Kukla operasyonunda gözaltına alınan 26 şüpheliden 11'i çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Mersin'de organize suç örgütüne yönelik Kukla operasyonu gerçekleştirildi. Kukla operasyonu çerçevesinde suç işlemek amacıyla örgüt kurma, nitelikli yağma, tefecilik, tehdit, kasten yaralama gibi suçlara karışan 26 şüpheli gözaltına alınmıştı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şahıslardan 11'i tutuklanırken 6 şüpheli ev hapsine çarptırıldı. 8 şüpheli adli kontrol şartıyla, bir kişi ise savcılıktan serbest bırakıldı.